Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çalışma masamı topluyorum.
Ben toplamıyorum.
Esma'nın da öbür tarafta çalışma masası var. Esma da onu topluyor. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi laptoplarım var.
He topluyorum he. Ben burada ne yapıyorum abla?
Laptopum var.
Abla ben buradayım.
Şurada da kitaplarım var.
Nasıl toplayayım çalışmamı?
Biliyorum. Annem topluyor onunkini. Şöyle e, çalışma masamı değiştireceğim. Nasıl yani? Şöyle eşyalarımı bambaşka yerlere koyacağım arkadaşlar. Bunu size video çekmek istedim. Ve öyle. Şimdi ekranı masanın üstüne koyacağım.
Uy. Hadi.
Sonra bakarız işte. Şimdi ekranı masanın, telefonu masanın üstüne koyuyorum.
Uy.
Evet arkadaşlar. Şimdi şuradaki boş eşyaları. Ay alamadım.
Eşyalarımı.
Hı. Buradaki boş eşyaları şöyle Esma'nın yatağına koyuyorum.
Ee, güzel abla da.
Esma şuradan kenara çık ya.
Altından.
Arkadaşlar benim şurada kitaplarım var. Onları alacağım. Normal e, okul kitaplarımı koyacağım buralara.
Neyse öyle kalsın ya.
Burada çalışmak için konu anlatımları falan var benim. Şuradan kitaplarımı alacağım.
Yok hiç güzel olmadı. Sildim ağzımdan.
Ya Esma çık. Esma çıkar mısın? Ben şöyle şuraya koydum.
Dökme.
Şimdi şuradan kitaplarımı alacağım. Şöyle Türkçedir, Arapçadır, matematiktir, fendir falan bunları alıyorum. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar ben şeye gidiyorum.
Benim iki tane mi kitabım varmış? Bir dakika.
Arkadaşlar ben İmam Hatip'e gidiyorum. O yüzden ben derslerimde Arapça da var.
İnanamıyorum.
Esma.
Hemen anneme söylemem lazım.
Tövbe estağfurullah. Şimdi şu laptop da laptopu da şu, ah elim acıdı. İlk önce burayı toplayıp laptopu öyle koymayı düşünüyorum aslında ya. Neyse. Şurada orta atlasım var arkadaşlar. Bunu da bu kitapların en altına, en alt kısmına koydum. Evet, şurada fotokopilerim var bir sürü. Bunları yaptım hepsini. Ama deftere yapışmalarını bekliyoruz. Şşt, sessiz olun. Kimse duymasın. Evet, şöyle şurada benim şeylerim var. Bunları şuraya koymayı düşünüyorum. Altı koptu. Oh my gosh.
Çak çak çak.
Çok çok çok.
<laughs> Tamam yaptım.
Sevindiğim başıma yıkıldı.
Ne oldu?
Aslında sevindiğim başıma yıkılmadı.
Bu kalsın burada.
Güzel.
Bu kalsın.
Oldu.
Ne arıyor ya? Allah'ım ya.
Ne ya? Love.
Şu C D Esma bunu merdivene koy gel. Merdivene koy şunu şöyle şuraya koyuyorum.
Ya burada bir şey yapıyoruz yani.
Arkadaşlar şurada laptopum. Ay laptop diyorum. Şeyini koyayım. Ah. Tablet bakayım. Hı, evet. Şimdi şu... Esma bunlar burada ne geziyor?
Ya.
Sonra ben koyarım onları.
Esma bunlar burada ne geziyor?
Sus. Kablo arkadaşlar.
Nerede?
Şey hoparlörün kablosunu koyuyoruz. Şöyle. Fare. Şimdi şunu şuraya koyalım. Ay bunu koyacak yer bulamadım. Şuraya koyacağım. Ya bunun altı niye düşüyor ya?
Kırıldım.
Arkadaşlar bunun altı düşüyor. Esma.
Esma. <laughs>
Şunu Esma.
Şunu Esma kaldır.
Şunu kaldırıyorum. Tamam mı?
Onun içindeki eşyalarımızı kaldır.
Bunu nereye koyarız?
İçinde eşya var.
Neyse bunu sonra düşünürüz. Şöyle yatağın üstüne koyuyorum. Allah'ım yarabbim. Düştü yine düştü, altı düştü.
Hadi bismillah. Hadi güzel çizeyim.
Şöyle. Şöyle kitabımı koyuyorum. Şunu koydum. Ne yapıyorsun Esma?
Arkadaşlar ben her şeyde yokuş yukarıda korkarım.
Şöyle şu kitaplarımı
Ay yokuş yukarı diyorum. Yokuş aşağıda korkarım. Ben ve ne yaptığımı göstereyim. Süslüyorum.
süsle bakayım.
Bu benim neyim? Günlüğüm. Bakayım.
Bunu atıyorum çöpe.
Aman. Esma Nur Sevgi Aman.
Bu çöp var, attım ben buraya.
Esma Nur Sevgi. Adımı sorarsanız Esma Nur Sevgi Avan.
Şu defter. Esma çık oradan.
Avan sonra.
Çık oradan.
Ben ödev yapıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi masanın halini göstereceğim. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar şöyle. Böyle şey koydum. Şuraya şunları koydum. Bunlar da böyle. Kitaplarımı buraya dizdim. Öyle işte.
Tabletler yine aynı gibi.
Aynen tabletleri buraya koydum. Böyle işte. Bu kapak boş.
Değil.
Esma git buradan ya. Gözünü seveyim.
Civip.
Ayağıma dolaşıyorsun. Bu yukarı çıkacak bu kitap.
Bunun kapağı.
Şimdi Şu konu anlatımları şuraya mı koysam diyorum ya.
Diyorum ya.
Şurası bomboş kalacak. Neyse. Konu anlatımları şuraya koyarım ben. Hı. Konu anlatımlarım orada benim. Ne? Niye?
Onu oraya koyma.
Niye?
Çünkü orada canlı derse giriyorum.
Te- telefonu oraya dayarsın. Ne olacak?
Tablet dayıyorum ben. Telefon mu dayıyorum?
Tablet mi dayıyorsun? Öf.
Telefon mu dayıyor diyorum ya.
Esma git bak ayağımın altından.
Ben senin ayağının altında değil. Ayağının altında olsaydım küçücük bir olacak.
Şöyle konu anlatımlarını da arkadaşlar şöyle kitaplarımın olduğu yere bölüme koydum.
Ay çok ses.
Şimdi şu kitapları, ay şu kalemleri al.
Hey kalem kalem kalem.
Ağlama ağlama ağlama. Üç gün kaldı bayrama.
Ağlamayayım. Ağlama ağlama. Üç gün kaldı bayrama bayrama.
Buradan benim sarı kalemliğim olacak. Nerede? Her neyse şöyle koyayım kalemleri. Onun kalemini de şöyle koyayım.
Sarı kalemliğini anneme verdin.
Niye?
Sen verdin.
Ha o şey. Tamam. Şimdi buradaymış kalemliğimin teki. Ne?
Allah'ım.
Şu kalemlikleri koyuyorum.
Yuhu.
Arkadaşlar bir yandan da odayı toplamaya çalışıyorum. Çünkü dağınık biraz. Esma da bir yandan dağıtıyor.
<laughs> Bastı.
Esma. Şu çekmeceyle de var ya.
Of of. Yine mi silip tekrardan başlayacağım?
Yine sileceğim. Yine sil.
Ya of. İş çıkartıyor arkadaşlar bana. Aslında
Aynayı yapıştırmışsın Esma. Bu ne? Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Aynayı yapıştırmış.
Aa dur dur. Bir şey yapacağım.
Ama sen yapmaların da bitmez zaten.
<laughs>
Anca bana iş çıkartırsın. Yok tutmayın arkadaşlar. Niye dikkatinizi? Bak Esma buraya silgi pisi yapıyorsun hep.
Ya
Fark ettin mi?
ama sen de sildiriyorsun. Ya.
Şuraya kalemlikleri koydum. Şu laptopu şuraya koyacağım vallahi laptopu. Esma çık.
Hey bak.
Çık. Çık buradan.
Sileceğim senin yüzünden ya.
Çık buradan.
Benim ödevim.
Şöyle köşeye koydum laptopu arkadaşlar.
Abla bazen ağlayasım geliyor biliyor musun?
Niyeymiş? Ha böyle düzen daha güzel oldu. Ay. Şimdi şey yapmayacağım. Sadece şunu şuraya takacağım.
Zihirim bozdum ya.
Tamam. Oh. Şöyle.
Arkadaşlar yüzden sekiz silmek zorunda mıyım? Artık bana bir şey yaptırma.
Çıksana.
Lütfen.
Sen de oradan çık lütfen Esma.
Ben buradayım. Artık çıkmayacağım.
Evet, şu takalım.
Dan biriyle birlikte.
Şu yukarı çıkacak. Şunları. Şunları şuraya koydum. Şuraya koydum. Tamam, bitti. Şunun kutusu. Tablet.
Heh.
Mesela.
Sonunda. Değmedim sonunda.
Evet arkadaşlar. Çoğu şeyim, eşyalarım bitti. Neyse şunları şuraya mı koysak?
Eşyalarım bitti mi çoğu?
Evet, şu bitti yani.
Bitti mi çoğu?
Evet arkadaşlar, topladım. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle. Yani böyle yaptım. Şimdi şöyle. Dengeli koyayım. Bakın görüyor musunuz? Esma da burada çalışıyor. Şöyle laptopu şuraya koydum arkadaşlar.
Huh. Ay sonunda silmek gerekmiyor.
Bir, bir tabletler burada. Şunlar şöyle arkadaşlar, bir de şunun içinde notlarım var.
Abla arkadaşlara benim ne yaptığımı gösteriyorum.
Bakın görüyor musunuz? Notlar var. Esma böyle günlüğüne kalpler, martlar çiziyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sürekli sildim. Bakın izini görebilirsiniz.
Bakın. Görüyor musunuz?
İzini görüyor musunuz? Silgi rengi.
Neyse evet arkadaşlar. Hemen şöyle topladım. Şöyle birazcık dağınık.
Abi bir tane de çiçek yapacağım.
Burası odam.
Nerede? <gasps> Çiçeğim yok.
Ee, evet arkadaşlar, oda birazcık dağınık. Burayı da toplayacağım arkadaşlar. Sonra tekrardan size göstereceğim. Sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum.
Ah, silgi buldum.
Evet. Buraları hemen toplayıp geliyorum.
Aşk.
Evet arkadaşlar, topladık. Sadece şunu yerine koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi topladım arkadaşlar. Masam böyle. Birkaç tane değişiklik yaptım masada. Öyle işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın. Evet. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.